Hmm. Çorba gibisi yok. Çorba kaynamayan eve ben ev demem. İçsene çorbanı kızım.
Ee, babacığım ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle kızım.
Ben e, bugün minik bir kaza yaptım. Bir adama çarptım.
Korktuğum başıma geldi. Ne oldu? Bir şey oldu mu adama?
Ya ben öyle mahallede geri geri geliyordum. Tam köşeye dönerken e, bir anda çıktı karşıma ama çok yavaştım tabii, düştü. Ama işte başını yere vurdu. Ben hemen hastaneye götürdüm tabii.
Ee?
Yani e, şey müşahede altında kalması gerekiyor dedi doktor.
Müşahede altında falan dediyse mutlaka beyin kanaması bir şey olmuştur.
Yok yok ama çok küçük bir beyin kanaması riski varmış.
Ee?
Beyefendi o kadar sinirliydi ki kalmak istemedi, reddetti yani. Evime gideceğim diye tutturdu. Şeymiş işte bizim mahalledeki dükkanlardan birinde kiracıymış. Ee, ne? Heh, yumurta dükkanı varmış.
Şevkat deme sakın.
Şevkat.
Şevkat. Kalk gidiyoruz, kalk. Kalk.
Babacığım yarın giderdi.
Kalk kızım gidiyoruz. Kalk yürü.
Tamam.
Allah Allah. Zeynep biz gidiyoruz.
Ben hemen...
Zeynep tamam mı? Biz gidiyoruz. Bu mu çarpma dediğin? Bunda bir şey yok kızım. Geçmiş olsun.
Ee, babacığım bu o kazadan değil.
Ne demek? O kazadan değil. Bir başka kaza daha mı var?
Bir, bir kazam daha olmuştu.
Tamam kızım geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hadi benim arabayla gidiyoruz, yürü. Tak bakalım, geçmiş olsun. Ne yapayım?
Alo, çizgi roman okuyorum. Kimsin? Kısa kes.
Esin ben, Esin. Ee, hani kaza yaptık bugün, hastaneye gittik.
Ha sağ ol ya. Hatırlattığın iyi oldu. Ben de kafam niye zonkluyor diyordum.
İyi misin?
Değil mi? Tabii tabii gayet iyiyim. Niye iyi olmayayım ki? Araba pert, kafa çatlak. Süperim sağ ol.
Biz babamla seni ziyarete gelmek istiyoruz da müsait misin?
Yok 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 yok. Hiç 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 şey yapmayın. Ben gayet iyiyim. Vallahi zaten çizgi romanımı okuyup uyuyacağım. Peder Bey'e de söyle hiç buralara kadar zahmet etmesin. Zaten Allah ona gani gani dert vermiş. Senin gibi kızı var. Bir de benimle uğraşmasın.
Ben iyiyim, zahmet etmeyin diyor.
Ver bakayım şunu.
İyi akşamlar yavrum. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Lütfen bize kapını aç da bir geçmiş olsun diyelim ayaküstü. Yoksa gözümüze uyku girmez.
Ya Cevdet Bey, bu bebek kanalları var. Açın onları. Çok güzel çizgi filmler oluyor. Bir tane çizgi film izleyin. Hemen uyursunuz. Yani ben öyle uyuyorum. <laughs> Yani gördüğünüz gibi yani espri falan da yapıyorum. Gayet iyiyim yani, şey yapmayın.
Evladım bir tanrı misafiri kabul et bizi istersen. Bir on dakika.
Peki, başım gözüm üstüne, buyurun gelin.
Mutluluk ne ki baba?
Mutluluk ne mi? Kızım mutluluk insanın en sevdiğiyle yan yana olmasıdır. Ben başka mutluluk bilmem ki.
Babacığım.
Hadi gel. Vay be. Tam yirmi yıl oldu. yirmi yıldan sonra ilk defa bu eve geliyorum. Hayatımın en güzel günleri bu evde geçti. Sen de bu evde doğdun biliyor musun?
Babacığım.
Hadi kızım. Ah, ne günler ne günler. İyi geceler.
İyi geceler. Buyurun.
Kusura bakmayın akşam akşam rahatsız ediyoruz.
Estağfurullah. Buyurun. Kendini Amerikan filminde mi sandın kızım? Terlik giysene. Hoş geldiniz. Buyurun geçin, oturun. Kendi eviniz gibi.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Vallahi gördüğünüz gibi bir şeyim yok. Yani kafatası çatlamış ama bence o orijinal. Yani halı saha maçı bile yaparım. Telaş etmeyin.
Otur evladım otur. Büyük bir kaza atlattınız. Onun için geçmiş olsuna geldik sana bu akşam. Lütfen yani içimizden geldiği gibi konuşuyoruz. Elimizden ne gelirse yapmaya razıyız. Boynumuzun borcu. Lütfen söyle.
Yok, böyle düşünmeyin Cevdet Bey. Kazadır, olur. Yani hatta günde iki defa bile olur. Yani bunu da gördük.
Hı.
Ben de çok şey gördüm babacığım bu mahallede valla. Böyle kahvenin camından uçan tekmeyle girenler, intihara tabut taşıyanlar, arabanın tepesinde göbek atanlar falan. Hırgür de cabası.
Evet, mahallemiz o açıdan zengindir biraz. Eskiden dutlukmuş. Tabii. Şimdi tabii dutla insan bir değil. İnsanoğlu hareketli mahluk.
Aynı bizim çocukluğumuzdaki gibi. Çocukken biz de öyleydik. Birlikte güler, birlikte ağlardık. Birlikte kavga eder, birlikte barışırdık.
Ha, siz biliyorsunuz yani bu mahalleyi.
Bilmez miyim oğlum? Biz bu evde doğduk, büyüdük. Sizden önce biz oturuyorduk bu evde. Biz taşındık, sonra siz geldiniz. Ben senin babanın çocukluk arkadaşıyım evladım.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Dur, dur lafını unutma. Ben bir kahve yapayım.
Sade.
Sen niye kahve yapıyorsun ya? Kahvenin en güzelini Esin yapar değil mi kızım?
Yok yok, siz misafirsiniz Allah aşkına.
Dur evladım dur. Hadi kızım, bize iki tane şöyle okkalı kahve yap hadi.
Tabii.
Ben sana kahvenin yerini göstereyim.
Hmm.
Şu cezven, şu kahve, şu şeker. Ben sade içiyorum ama. Şunlar da fincanlar. Artık takımı sen kurarsın.
Ne?
Ya fincanlar başka başka da sen artık ayarlarsın diyorum yani.
Ha, e, iyi.
Ocağı ben yakayım mı sen yakar mısın?
Yakarım tabii ki. Kocaman fırınlar yakıyorum ben, seramik falan yapıyorum.
Ee, iyi. Evi yakma da. Gerçi babanın evi ama ben oturuyorum sonuçta.
Saçmalama canım, yakmam evi falan.
İyi. Önünden geçiyorum.
Hah, gel Şevkat gel. Gel otur şöyle. Gel baş başa bir konuşalım seninle. Şevkat, ben artık senden kira mira almayacağım.
Aa, yok olmaz olmaz.
Demek olmaz.
Yok olmaz. Ya Cevdet Bey, ben zaten her üç deplasmanda bir kafama darbe alıyorum. E her vurandan avanta alsaydım ben o Rahmi Koç'u sorulardım şimdi.
Evladım, kendini bana anlatma. Ben senin gözü tok bir delikanlı olduğunu biliyorum. Ben de küçük bir sahaf dükkanında başladım. Bu serveti öyle kazandım. Neden? Cömertliğim sayesinde. Allah bana verdiğimin daha fazlasını geriye iade etti. Onun için lütfen teklifimi geri çevirme.
Tamam peki.
Aferin bak. Delikanlılığın birinci şartı nedir? Büyük sözü dinlemek. Evimde güle güle otur. Malıma mülküme sahip çık, bu bana yeter. E yakında Esin de sana komşu olacak. Ona da göz kulak olursan çok mutlu olacağım.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Esin burada dükkan açacak. Galeri.
Ya Cevdet Bey, gözünü seveyim benden böyle bir şey istemeyin.
Niye ki?
Ne demek? Aa bu yüzden.
Esin!
Çık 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 tüp var tüp çık çık. Salak kız yaktı mutfağı, yaktı mutfağı, yaktı.
Dur kızım çekiştirme, dur ne yapıyorsun, dur.
Baba tüp patlayacak ya.
Ya, Çocuğa yardım edecektik.
Baba tüp var dedi, koş baba.
Ne yapıyorsun Esin? Ya Allah Allah. Ya bak şimdi.
Birinci mevki kardeşim, biz de paranın peşindeyiz yani.
Koşun. Koşun, mutfak yanıyor. Şevkat içeride.
Lan çocuklar mutfakta yangın çıktı. Şevkat yangınla uğraşıyor.
Baba, baba itfaiyeyi ara.
Şevkat gittik lan Şevkat.
Şevkat.
Şevkat. Şevkat. Şevkat geldik kardeşim. Oğlum dayan.
Ne oluyor ya? Baba itfaiye.
Telefon.
Telefon bende de yok baba.
Yanıyorum.
Şevkat!
Şevkat! Ne oldu lan, söndü mü lan?
Camı aç lan.
Sen yaptın değil mi?
İtfaiye haberi ver.
Geliyorum
Telefon var mı sende Niko?
Ne?
Telefon.
Dayan, dayan Şevkat. Allah'ım. Şevkat.
Allah.
Dayan, dayan canım geliyorum.
Diş macunu sür lan, diş macunu sür lan.
Lan s**em diş macunu da bir dur, yanıyorum.
Şevkat! Şevkat iyi misin?
Nasıl iyi olayım? Evi yaktı bu.
Ah Şevkat, gel çocuğum gel, gel.
Dayan Şevkat!
Baba ben sana dedim ama gitmeyelim dedim ya. Ne uğursuz bir günmüş bu ya.
Aa, üç boyutta öyle görünebilir ama bir de bunun zaman boyutu var. Gün gelir ne uğurlu bir gün dersin.
Aynen katılıyorum Niko. Her şerde bir hayır vardır.
Yettim! Açın, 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 açın. Allah. Merdiven, merdiveni bir koyalım. Merdiveni bir koyun bakayım. Tut bakayım. Tut, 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 tut. Yettim Şevkat. Yettim Şevkat! Yettim! Yettim lan!
Lan Kazım!
Abi ne yapıyorsun sen?
Vallahi kendimi tutamadım Şevkat. Bismillah!
Oğlum! Oha! Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ya koca tüp son kullanma tarihi bitiyordu. Boşa gitmesin dedim Şevkat.
Lan camı niye kırdın?
Selami'nin camının intikamı diyelim.
Adamsın. Gel lan buraya.
Ya dur, dur.
Kızım sen bela mısın ya? Geldin mi de evi yaktın?
Kaza bu, kaza bu. Yapana değil yaptırana bak.
Ah ah Niko bırak şimdi felsefe yapmayı, kardeşini eve götür.
Biz tatlılıkla konuyu kapatmaya çalışıyoruz. Sen açıyorsun yangına körükle gitme.
Açarım tabii.
Ne oldu bu? Aç kapa, aç kapa. Yürü, yürü, yürü.
Haydi.
Dur Şevkat.
Oğlum bırakın lan. Bırakın lan.
Manyak.
Gel lan buraya.
Oğlum. Ha Şevkat sana iyilik de yaramıyor ha. Koca tüpe heba ettim senin için. Hamamda bile bu kadar köpük görmemişsindir oğlum ya.
Şevo.
Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim.
Yürü git ya.
Öldüreceğim.
Oğlum.
Bırak.
Bereket çok büyük bir şey yok. Çok ucuz atlattık yani. Kızım nasıl oldu bu iş?
Ya babacığım anlamadım ki ben işte ocağı yakmak istiyordum. Gazı açtım. Aldım çakma, e, çaktım, e, çaktım. Çaktım sonra böyle bir anda...
Bir elamet koptu, yakacağını yaktı, yıktı, gitti. Ne oldu seramik fırına? Hiç.
Ver bir bakayım eline.
Ya hocam hayat çizgime mi bakacaksın? E biraz kısalmıştır haliyle.
Ya çok yandı mı işte ona bakacağım.
E az yandıysa daha mı yakacaksın?
Ya sen niye benimle böyle ters konuşuyorsun?
O kahveyi yapmayacaktın kızım.
Yapamadım zaten artık bir dahakine sözüm olsun.
Aman aman Allah korusun. İstemem yok.
Ver bakayım şu eline bir ver. Oh evet çok bayağı kızarmış ama su toplamamış iyi.
Tüh bak yarım bırakmışsın. İstiyorsan yak bir taraflarımı daha yak tam olsun.
Bir kapasana sen çeneni.
Azarlamasana kızım çocuğu. Şevkat, yukarısı müsait mi? Bir bakabilir miyim?
Tabii tabii Cevdet Bey buyurun kendi eviniz gibi.
Şey var mı ilk yardım malzemesi falan?
İçeride pomad olacak.
Alayım mı?
Al benim yatağın başındaki çekmecede.
Acıyor mu?
Yo hiç acımıyor. Benim baba tarafı Kızılderili, anne tarafı Hint fakiri. Biz arada böyle camların üstünde falan da yürüyoruz.
Ya isteyerek olmadı işte çok özür dilerim yani çok üzgünüm.
Geldiğin için mi?
Hayır canım. Niye geldiğim için üzgün olayım? İşte mutfakta küçük bir kaza oldu ya.
Ya ikisi aynı kapıya çıkıyor aslında. Her geldiğinde bir maraz doğuyor.
Ay aşk olsun gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Kızım insan olarak tecrübeyle, bilimsel olarak deney gözlemle sabit. Yanında noterle gezsen vallahi sakarlıkta rekorlar kitabına girersin ya.
Bak şimdi ne kadar düzgün saracağım ama. Yani sakar biri böyle sarabilir mi?
Ayılar bilir misin Esin? Yani ayılar bel fıtığını yerine oturtabilir biliyor musun? Ya o koca pençeleriyle o kadar ince iş görürler. Ama <laughs> yine de aydırlar işte.
Sensin ayı. Burada seninle uğraşıyorum, elini sarmaya çalışıyorum, yardım etmeye çalışıyorum. Hala bana ayı diyorsun. Yani ayılık bu işte bu.
Ya pardon da arabama çarpıyorsun, kafamı kırıyorsun, mutfağımı yakıyorsun. Gelmişsin daha bana böyle tatlı tatlı konuşuyorsun. Seni kovmadığıma dua et. Ayı adam böyle mi yapar?
Al, al kendin sar.
La bak zaten elim yandı. Tövbe yarabbi ya.
E hadi biz de müsaade isteyelim kızım.
Aşk olsun ya. Daha yatak odasını yakacaktık Cevdet Bey.
Yok canım, o kadar da değil artık. <laughs> Biz buraya bir geçmiş olsuna geldik ama bir kere daha geçmiş olsun demek zorunda kaldık. Hadi kızım.
Neyse artık bunu saymıyorum. Bir dahaki sefere kahve bekliyorum. Tabii ben yapacağım kahveyi bu sefer.
Tamam söz. Şevkat arada bir telefon et de sesini duyalım.
Tabii tabii.
Hadi kızım.
Gidelim hadi.
Hoşça kal. Gel kızım.
Az daha evi yakıyordum baba ya.
Üzülme kızım, işte yangın oldu bitti. Hem geriye bir hatıra kaldı, öyle değil mi?
Yani bir hatıra kaldı da ben çok tatlı bir hatıra olduğunu söyleyemeyeceğim.
Onu şimdiden kestiremezsin ki kızım. Hem biz annenle nasıl tanışmıştık? Anlatmadım mı sana?
Baba bir de anlatsana.
Hadi bin arabaya anlatırım. <laughs> Ben annenle tanıştığımda küçük bir sahafta çalışıyordum. Bir akşam üzeri annen dükkana geldi. Kitaplara bakıyordu. Kitap dolu koca bir rafı üzerine devirdi. Ben hemen panikledim tabii. Anneni hastaneye yetiştirmeye çalıştım. Bu arada dükkanın kapısını kapatmayı unutmuşum. Gece hırsız girmiş dükkana. E, patrona da haber vermeyi unuttum. Sabah beni patron işten kovdu. Ama işten kovuldum, annenle tanışmış oldum. Kim bilir, belki senin hikayen de böyle başlıyor olabilir.
Ay yok artık baba. Ne hikayem olabilir benim yumurtacıyla falan. Belki yumurtalarını resim falan çizebilirim ama.
Bak, bu da hiç fena fikir değil.
Ay bir iyi geldi bana da, olabilir aslında.
Tamponu yaptırmamışsın. Arabayı satmıyorsun. Vaz mı geçtin?
Dur oğlum zaten maç var şimdi arabayı mı düşüneyim ya?
Bebişim çayları içince boşları getirin ha.
Gel lan.
Merhaba Şevkat. Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Zümrüt Anka gibiyim. Küllerimden doğdum ya. Gel. Köprü kahve vereyim sana gel.
Seni merak ettik Şevkat, nasılsın?
Eyvallah. Nasıl olayım Cevdet abi?
Eyvallah.
Hoş geldin.
Akmasak da damlıyoruz işte. Gördüğün gibi iyiyiz.
Çok güzel, çok güzel. Biz de dükkana bakmaya geldik. Esin e, mahallede bir sanat galerisi açmak istiyor da.
Aa, bravo. <laughs> Ne kadar güzel bir haber, ne kadar hoş. Çok seviniriz.
Ya tabii tabii. Vallahi bugünün en bomba haberi yani. Biz de zaten epeydir bir eksikliğini hissediyoruz zaten. Sanat galerisiz mahalle mi olur değil mi? Yok harika.
Ee, neyse biz bakalım mı bir dükkana?
Tabii kızım gel. Şu dükkana bir bakalım. Gel kızım.
Tabii.
Nasıl?
Ben buranın enerjisini çok sevdim. Bir mekanın enerjisi çok önemli baba.
Değil mi?
Kainatta her şey enerjidir, nurdur.
Sen ayar içine koy. Tabii tabii enerji çok şey önemli.
Sen istediğin gibi bak kızım. Biz Şevkat'le bir kahve içelim. Kahve içeceğiz.
Selo iki kahve.
Ben de aga rahat ol.
Ya Cevdet Bey bu dükkan işi.
Mevzu o değil. O başka bir şey. Bak Şevkat, dün anlatıyordum yarım kaldı. Esin benim tek çocuğum. Annesini erken yaşta kaybetti. Evlilikte ilk çocuk acemiliktir derler. Bizimki de öyle oldu. Biraz el bebek, gül bebek, şımarık büyüdü.
Orası muhakkak zaten.
Bir erkek baba olunca ilk ne düşünür? Ben öldükten sonra bu çocuğa kim bakacak? Değil mi? Onun için sizden ricam bana gösterdiğiniz dostluğu ona da gösterin derim. İnsana insan gerek.
Eyvallah.
Ben kızım için yaşadım. Bir servetim var, mülklerim var. Ama bunlar yeterli değil ki. Ben bunları çocuğuma bırakırsam yeterli zannettim ama değilmiş. Eşim ölünce kabuğuma çekildim. Yalnız Esin'le ilgilendim. İstiyorum ki benim dostlarım kızımın da dostları olsunlar. Anneler babalar çocuklarının mürüvvetini görmek isterler. Ama benim muradım o değil. Ben ölmeden onun ayakları üstüne sağlam bastığını görmek isterim. Bir meslek sahibi olduğunu bilmek isterim.
Yani. Abi her baba bunu istemeli.
Ben bunca yıldır hiçbirinizin kapısını çalmadım. Senden bir şey isteyeceğim Şevkat. Esin'e sahip çık.
Ona yol göster. Ona hayatı öğret. Esin sana emanet.
Ya Cevdet Bey, dostluk başka, emanet başka. Yani ki, gel bak dükkanı kafama yık, evi kafama yık ama gözünü seveyim bunu benim kafama yıkma ya.
Aşk olsun Şevkat. Gözünde mi büyüdü?
Ya yok, çok büyümesinden değil de bak kızın gelecek burada komşumuz olacak. Gelsin başımızın üstünde yer var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır zaten. Senin kız da yaktı evi, kül etti, o konu kapandı tamam. Ama yani biz mahallede kimleri kimleri adam ettik, bunu bile adam ettik biz. Yani o yüzden e, diyeceğim yani şimdi burada esnaf birbirini korur, kollar. Hani kolektif hareket ederiz. Bunu sadece bireysel olarak benim üstüme yıkma ya.
Korktum.
Ya Cevdet Bey, ben şimdi senin avucuna ateş koysam, bunu sımsıkı tut desem ne yaparsın?
Tutarım. Yanarım da bırakmam. Bak Şevkat, sana bir hikaye anlatayım. Ben küçükken bir sahaf dükkanında çalışıyordum. Bir gün yangın çıktı. Senin baban gözünü kırpmadan ateşe daldı ve beni çıkarttı.
Bilmiyordum.
Bilmiyordun tabii. Ve hiçbir zaman bunun lafını etmedi. Ben ne zaman mevzuyu açsam başını çevirir döner giderdi. Yani senin baban olmasa bugün ne ben vardım ne de Esin vardı. Onun için sen avucumda ateş olsan yanarım da bırakmam. Hadi eyvallah.
Dur, dur, dur kalkma. Tamam. Kızım bana emanet.
Aferin. Koçum benim. Ben de senden bunu beklerdim.
Ya ben burayı böyle klasik bir galeri gibi düşünmüyorum. Ve daha balat dokusuna uygun bir yer olsun istiyorum. Böyle sıcak, alçak gönüllü bir yer olsun ki yaşayan bir mekan olsun, değil mi?
Niyet neyse doğacak hakikat odur. Sen aç. Biz yaşatırız.
Bir şey soracağım. Sen neden sürekli Ramazan sohbetindeymiş gibi konuşuyorsun?
Hacivat o, Hacivat. Mahallenin Hacivatı.
Ha. E sen de Karagöz'sün değil mi? Beraber mi izlediniz küçükken?
Yok. Ben direkt perde arkasındaydım. Karagöz oynatıyordum ben. Bak eller hatta böyle kas yaptı. Sonradan boşa gitmesin dedim, langırta geçtim. Götüreyim bir gün langırta seni.
Esin, biz Şevkat'le konuştuk. Seni ona, onu sana emanet ediyorum. İkinizi birbirinize.
Aa, ne alakası var babaya? Nereden çıktı şimdi bu?
E madem komşu olacaksınız, <laughs> önce iyi birer dost olun değil mi?
Peki babacığım, sen öyle istiyorsan. Ben zaten Şevkat'e daha tanımadan kalben ısındım.
Yok. Benim mutfağı yaktın ya sen. O ara ateşten böyle bir sıcaklama gelmiştir, ondandır o.
Hı, kemiklerim ısındı.
E hadi uzatın ellerinizi. Sen de şahit ol Niko.
Daima.
Ya Allah'ın seversen bir bak hele şunun eli tutuşuna bir bak ya.
Esin lütfen.
Baba eli yanık adamın acımasın diye böyle tutuyor.
Kızım, dost eli şamar olsa acıtmaz. Anladın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.